Evet. Bir hastam bir gün ıı, işe başlamıştı ve son derece üzgün görünüyordu. Ee, ne, ne olduğunu sordum, neden mutsuz olduğunu. İşe başlamaktan pişmanlık duyuyordu. Çünkü hocam dedi, ben işe başlayalı bir ayı geçti ancak her sabah kızımdan ayrılık anı gelecek diye öyle korkuyorum ki. Çünkü çocuk üstüme yapışıyor ve hüngür hüngür ağlıyor dedi. Şimdi yirmi bir aydan sonra çocuklar işin aslı aile kavramını yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorlar. Anne, baba ve çocuk üçlüsüne ne baktığımız zaman çocuğun gözünde bu üçlünün anlamı yaklaşık bir üçüz dönemi gibi. Örneğin baba arabayı park ediyor, anne ile çocuk üst kata çıkıyor. Çocuk bir an dalıyor bu merdivenlerden ya da asansörle çıkarken. Ondan sonra babanın yokluğunu fark ettiği anda ilk söylediği kelime baba, baba, daha iyi konuşan bir çocuksa baba yok, baba yok demeye başlıyor. Ya da benzer şekilde baba ile çocuğu oynarken çocuk bir anda annenin yokluğunu fark edip oyunu bırakıp anne, anne demeye başlayabiliyor. Bu hiçbir şeyin yanlış yapıldığı anlamına gelmiyor. Çocuk üçüz olduklarını zannediyor. İşte anne bu dönemden sonra işe başlamış bir anneydi. Dolayısıyla elbette çocuğun annesi giderken ağlaması son derece normaldi. Fakat anne burada bir hata yapmış ve bu ağlama süresini e, uzatmıştı. Annenin normalde e, çocuğuna bunu çok kısa olarak açıklaması gerekiyordu. Sevgili ebeveynler, lütfen unutmayın. Çocuklar olayları sizin gözünüzden görür ve hissederler. Onlar düştüklerinde ilk baktıkları yüz annelerin yüzüdür. Döner ve bakarlar. Anne paniklediyse çocuk panikler. Ya da çocuğu ateşlendiği zaman ağlayan annelere de ben kızarım. Derim ki ne oldu ki? Sadece çocuğunuz ateşlendi. Sizin sakin olmanız gerekir. Çünkü ateşlenen bir çocuğun ilk baktığı yüz annesidir. Anne sanki bir felaket olmuş gibi panikle, hızla ve yüzünde yavru köpek bakışıyla çocuğuna yaklaşırsa inanın çocuğunun iyileşmesini bile geciktirir. Çünkü vücudumuzun bağışıklığını en çok negatif etkileyenlerden biri strestir. O halde anne elbette kaygılanacaktır ama normalden daha fazla bir paniğe hiç mi hiç ihtiyaç yoktur. O halde sevgili anne babalar, şunu öğrenmek zorundayız. Bir mesajı bir çocuğa nasıl anlatırsanız çocuğunuz kesinlikle öyle öğrenecektir. Evet, gelelim bana ayrılırken kaçıyorum diyen annenin sorusuna. Annenin birinci yaptığı şey olasılıkla çocuğuna kaygıyla, mahcubiyet ve vicdan azabıyla bakmaktı. Ve iki yaşındaki çocuğa çok uzun cümleler yaparak bu ayrılık seremonisini ağdalaştırmış, uzak, uzatmış ve anneye göre normal çözüm bu gibi görünürken çocuğundaki stresi artırmıştı. Oysa anne kısacık bir ayrılık seremonisi yapmalıydı. Yüzüne yansıyan ifade ise normal, olağan, sıradan bir ifade olmalıydı.
Hoşça kal bebeğim, anneler işe gider gelir. Ya da hoşça kal bebeğim, ben gelene kadar lütfen şu anahtarımı korur musun tatlım? Çünkü bir buçuk yaşından sonra çocuklar her işi yaparlar ve saklamayı çok iyi becerirler ve gerçekten de akşam getirir anahtarı önümüze koyarlar. İşte anne bunların hiçbirini yapmamıştı. Bunları yapmasını öğütledim. Artı anne çocuğuna ne mesaj gittiğini de hiç düşünmemişti. Kaçarak giden bir annenin çocukta yarattığı şey şudur sevgili ebeveyn. Arkanı döndüğü zaman anneni bile bulamazsın. Oysa ki anne çocuğun ilk günlerde birkaç dakikalık ağlamasını göze almalıydı. Durumu olduğu gibi açıklamalı ve sakin davranmalıydı. Onda bu güvensizlik duygusunu asla uyandırmamalıydı. Lütfen çocuklarınıza bunu yapmayın. Teşekkürler.